Paçalı don olsun, tişört olsun, kazak olsun pek güzel serilip kurutuluyor. Sarkmıyor etmiyor. Ne iyi etmişler de almışlar.
Yahu çamaşır ipi değil o Servet Hanım, spor aleti. Vallahi bir dine bir imane bir günde göbeğim eridi.
Orçun, Tosunum, karnın mı acıktı çekirdek yiyorsun? Sana tantuni alayım geleyim mi Taksim'den?
Ben yemem ya.
Islak hamburger? Ayvalık tostu? Zıkkımın kekini ye.
Az daha kırılacaktı hocam ya.
<clears throat> Ya canı tatlı çeken bir tek ben mi varım ya?
Evet, bir tek sen varsın Selahattin.
Kalbura bastı yaptım, ayva tatlısı yaptım. Oğlum getireyim mi?
Yok. Evde salep var mı?
Var, yapayım mı?
Yok, hiç sevmem. O ne? Allah'ım, o ne? O nedir ya?
Bir cam kırıldı sanki ya.
Nerede? Şehmuz ne oldu?
Dur ya.
Cam kırıkları bizim dükkanın önünde ha.
İnelim bakalım ya.
Yok, yok, yok Rıza sen gelme. Babacığım bu gelmesin, bu çok asabi çocuk ya.
Kim? Ben mi?
Tabii sen. Siz inmeyin. Ortam kötü. Yani organize planlı bir eylemdir, bir hırsızlık çetesidir, bir şeydir. Yani ben ineyim, bir bakayım, karakola gideyim, zabıt tutturayım, geleyim.
Ya bırak Allah'ını seversen, çocuklar yanlışlıkla top oynarken kırmıştır.
Ya babacığım Allah aşkına saf olmayın. Yani ortalık it kopuk kaynıyor. Kim bilir niyetleri ne? <laughs> Allah'ım, Allah'ım biz geceleri yataklarımızda rahat uyuyamayacak mıyız ya?
Ben de gelseydim enişte ya.
Hayır, hayır sen gelme. Sen kadınları ve çocukları yalnız bırakma. Babacığım birlik ve beraberliğimize en çok ihtiyacımızın olduğu an şu an. <laughs> Evet dikkat edelim. Ben karakola gidiyorum. Oradan camcıya, oradan 2-3 saate gelirim ben. Hoşça kalın, merak etmeyin.
Selahattin, kendine dikkat et çocuğum. Ah.
Cam kırılma sesi mi geldi?
Ben duymadım ya, kitabıma dalmışım.
Sayın Çakalar kusura bakmayın komple benim hatam. Öz eleştiri yapayım. Camı kendi hesabımdan taktırırım. 5 kuruş almam, teklif bile etme sakın.
Ya ne olacak benim canım, ne olacak ya insanlık hali. Neticede camdır. Senden değerli mi reis? Zaten şurada kaç kişiyiz ya?
4 kişi yok. Sayın Kocabaş, sen ben Rıza.
Hayır, yani Anadolu'nun küçük bir kasabasından gelip büyük şehirde tırnaklarıyla tutunmaya çalışan kaç kişiyiz reis? Kaç kişiyiz? Tabii ki birbirimize destek olacağız. Tabii ki birbirimizin arkasında duracağız. <clears throat> Ben reisin bu konuyla alakası yok diyeceğim. Efendim bir takım kendini bilmez insanlar kırmışlar camı diyeceğim. Karakola gittim, zabıt tutturdum geldim diyeceğim.
Olaya güvenlik güçlerine yansıtmasak Sayın Çakalar.
Yansıtmıyorum Saftaroz. Babama karşı senin kabahatini örtmeye çalışıyorum. <laughs> Anladın mı? Sen bu akşam cam falan kırmadın. Sen içerideydin. Kendini bilmez bir takım insanlar cama taş attılar. <laughs> Camı ele kırıldı. Anladın mı?
Beni korumak adına.
Evet.
Fırça yemeyeyim diye.
Evet.
Geçmişteki sorunlarımıza rağmen bunu yaparsın ya. Şu anda dostlukta, arkadaşlıkta liste başı oldu.
Sağ ol.
Ne istiyorsun? Ne lazım? Ne angaryan var? Söyle yapayım.
Sağ ol.
Minnettar kalma, teşekkür etme, tebessüm bile etme sakın.
Ya uzatma kardeşim, tamam ya, işimiz gücümüz var ya. Sen camı taktır yeter. Reis haydi benim canımsın. <laughs>
Ah duygulandım ha.
Ya mizah kitabı mı o?
68 kuşağı. Komedi uzay ya. Acayip biliyorum.
<laughs> İyi bitirince ver de ben de okuyayım.
Yok. Olmaz. Ben bir kitap bitince direkt atıyorum ya. İkinci el kıyafeti falan da karşıyım zaten.
Yani ne? Hani herkes yenisini alsın, daha çok kitap satılsın kafası falan mı?
Çok mantıklı. Bravo. Yani ben sana sonuçta ödünç verirsem, sen başkasına ödünç verirsen bu yeni kitapları kim niye alsın değil mi?
Yani böyle bir çapulcu takımı varmış. <laughs> Sadece bizim dükkana değil başka yerlere de taş atmışlar. Polis olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar şeklinde takılıyor.
Enişte karakolda kavga falan mı çıktı? Sen böyle bir dayak yemiş gibisin de.
Yok canım. Yani memur arkadaşlarla sohbet ediyorduk. Çaydı, kahveydi, siyasetti, ekonomiydi derken vakti nasıl geçtiğini anlamamışım. <laughs> Acayip gevşedim ha.
Karakolda.
Nasıl ya? Yani Cihangir'de camları taşlayan bir çapulcu çetesi varmış. Sen bunu karakolda duyunca böyle bir gevşedin yani, öyle mi?
Şimdi tabii emniyet güçlerine güvenmek insanı çok rahatlatıyor tabii.
Kör olası sarhoş sanatçılar yapmış olmasın bunları ha?
Ama siz de hemen her şeyi sanatçıdan bilin ha.
Ya dükkanın camı takıldı mı acaba?
Ben sizi nereden tanıyorum ya?
Yani şu anda ben tanınmayacak haldeyim ama... Günaydın. Ben Selahattin Çakiler'in hanımıyım.
Yenge ben seni başka birine benzetirim ya. Neyse. Vallahi insanlar çift yaratılmış ha.
Ama Seda Sayan'a benzetiler ama.
Yok. Nişantaşı civarlarında bir akrabanız var mı?
Yok.
La ilahe illallah. Saçları hep bu renk miydi?
Doğuştan.
Nüfus Helsinki değilsin ha?
Efendim?
Yokmuş. Kahvaltı yaptınız mı hemşerim?
Yok, daha henüz etmedik. Selahattin Bey de bizzat ekmek almaya gidiyordu.
Hayırdır?
Sayın Çakı'yla çıkmanıza gerek kalmadı. Size direkt fırından taze ekmek aldım geldim.
Bu nereden icap etti canım? Ben her sabah ekmek almaya gidiyordum.
Bundan sonra ne ihtiyacınız olursa reis bir telefon uzaklığınızda, tamam mı? Teşekkür etme. Tebessüm bile etme sakın. Bu konuda hassasım.
Evet. Yalnız benim kaymak da almam lazım. Her sabah taze kaymak istiyor babacığım. O yüzden benim bir Taksim'e kadar yürümem lazım.
Ne diyorsun ya? Gerek kalmadı hemşerim, onu da düşündüm. Al sana taze manda kaymağı.
Aferin vallahi ya.
Yalnız benim simit de almam lazım.
Simit de var.
İyi de ayrıca...
Trabzon tereyağı var ha burada. Dur bakayım. Al sana Trabzon tereyağı. Karadeniz yayla balı. Köy yumurtası. Günlük süt. Kuymak peyniri. Hepsi memleketten. Başka bir isteğiniz, arzunuz varsa bana diyeceksiniz. Hemen alırım, getiririm. İtiraz istemem, beş kuruş almam, teklif bile etme, hakaret kabul ederim.
Ay, iyi o zaman Selahattin'in Taksim'e gitme gereksinimi kalmadı.
<laughs> Evet, kalmadı.
İyiliğin altında kalmam hemşerim. Ben daha sana neler edeceğim. Hadi eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.